Ulu Cami. En eski yerleşim birimlerinden Hıdırlık Tepesi ile kale eteği arasındaki derin vadiye inşa edilmiş olan cami, döneminin Afyonkarahisar'daki en büyük camisiymiş. Kendi adıyla anılan mahallede kalın duvarlar üstüne toprak damlı iken yapılan onarımlar sonunda bugün bakırla örtülmüş olan çatı kırk ahşap sütun üstüne oturtulmuş. Hıdırlık'tan kesilen ağaçlarla yapıldığı söylenen cami, kırk direkli camii olarak da anılıyormuş. Tavandaki ahşap işçiliği, Yaradan aşkının en yüce gösterisi gibi tepemde dururken, ah diyorum. Ah Kabe ya Resulallah çağır beni geleyim. Altı sıra mukarnas nişli mihrap, Selçuklu taş işçiliğinin sade bir eseri olarak bugün bile ihtişamını sürdürüyor.